Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun kahvaltıya desek, biz kahvaltı edeceğiz.
Buyurun gelin. Evet, buradan karanlık mı görünüyor biraz?
Bugün çalıştık, gübrelerimizi saçtık, fiskiyeleri açtık, sulanıyor çimler.
Yerleri de şaştırdık.
Evet, bu mis gibi havada da kahvaltı yapacağız inşallah.
Evet, Nigar Hanım da dedi ki bugün buraya kurayım kahvaltıyı, kamelya.
Orası güneş oluyordu, çocuklar bakamıyordu.
Ee, biz de bugün buraya kurduk. Nigar Hanım bu ne?
O pekmez.
Pekmez mi? Ba bana yaz.
Hadi göstereyim sofradakileri de. Ama ne deniyor, adı var mı bilmiyorum.
Ama güzelmiş ha.
Pekmezin şekerlenmesi dibinde.
Bu ne?
Top top olması. Biz öyle çok seviyoruz.
Bu ne?
Kuşburnu. Yumurta haşladım, biraz soyarken parçalandı.
Hmm.
Kabuğu ayrılmadı hemen.
Olsun, ben yarı, yarı pişmiş seviyorum zaten.
Peynir, zeytin, reçel, bal.
Aa, börek yapmışsın bize bugün.
Yok, onu aile dostumuz Buse getirmiş yapmış.
Öyle mi?
Evet. Dün ne güzeldi değil mi?
Getirmiş. Dün ne bereketliydi, misafirler vardı.
Vallahi aynen.
Ee, birisi börek getirmiş, birisi kek getirmiş arkadaşlar.
Heh.
Patates salatası yapmışlar.
Ne güzel misafir değil mi? Evet.
Bize de çay yapmak kaldı. Dün akşam öyle bir
Getirmeseler de her zaman başımızın üstünde yerleri var.
Gelme, orada bekle. Otur.
teşekkür ettik kendilerine.
Otur hadi yere.
Evet, şimdi tekrar ellerine sağlık diyorum.
Şimdi kahvaltımızı edeceğiz.
Evet.
Burada peynirimiz de var. Bu tulum peyniri galiba.
Evet. Ha, o senin için.
Bu da normal peynir.
Zehra acıkmış. Zehra ne çalıyorsun ekmeği?
Ha.
Reçelle peynir.
O peynir onun vazgeçilmezi.
Al.
Buradan biraz karanlık mı görünüyor ne?
Hı, biraz karanlık.
Düştü bak yere senin.
Peynir yiyor.
Hı.
Adem Bey, sen semaverde
Efendim.
Ekmek de düştü. Ha.
çay yapmışsın, ben de buraya hazırladım kahvaltıyı.
İyi etmişsin. Ben baktım sabah e, dedim ki semaverde çay yapayım. Ali Bey de dedi size simit getireyim. Daha hala gelecek.
Evet, onu bekliyorum zaten.
Ekmeğimiz var çok şükür, ekmekle yaparız kahvaltımızı.
Biz, biz en iyisi ekmeğimizle yapalım kahvaltımızı.
Göstereyim mi senin yaptığın yerleri?
Gübreyi serdim.
Suluyor, suluyorsunuz şimdi.
Sabahtan da Yusuf Bey de sulama sistemini çalıştırdı. Ee,
Güneşten ben telefonun ekranını göremiyorum ama.
Nigar Hanım çok güzel oldu sulayınca, bak oturdu, görüyor musun?
Evet.
Şimdi öyle de şey, kahvaltımızı yapınca bu tarafı da tamamlayayım. Yarısını yapmıştım geçen videoda.
Hı hı.
Geri kalan gübresini de saçayım. Ondan sonra bu tarafın fiskiyesini de çalıştıralım.
İyi olur, gayet iyi olur.
Sulama sistemini.
Altları açık olan yerlere, kuruyan yerlere de çim tohumu ekeliyorsunuz, üstünü örtüyorsun.
Evet, bak şurada attım, gel göstereyim. Açık olan evet.
Buse ve Emre'nin de kanalı vardı bu arada. Onu da söyleyelim tekrar.
Buse Sarı diye kanalı var.
Buse Sarı diye, evet.
Ev temizlik vlog diye.
Eşi Emre.
Buraya gübreler, şey, çim tohumu saçtım böyle açık olan yerlere. Üstüne gübre saçacağım. Suladığımız zaman eğer ki içinde tohum varsa yeşerir.
Evet. Geçen sene de yaptık ama karıncalar hep taşıyordu.
Boş değilse.
Ne zaman atsak.
Şimdi karınca yok ya şansımıza. Şu an kış dönemi olduğu için karınca yok.
Aynen, şimdi daha karınca yokken yapalım dedik.
Ee, karınca kaçıramıyor.
Evet. O taraf güneşe çok geliyor Adem Bey.
Bitecek nasıl olsa. Efendim?
Sofraya geçelim mi?
Alacak diye.
Zehra acıkmış annesi.
Evet. Tepsiyi de oraya koydum tontonun yüzünden.
Ekmeği al, evet, tepsi oraya.
Geliyor ayağının altında.
Otur oraya, otur. Otur hadi tonton. Seni bak.
Bağladık yine tabii, doğru durmuyor diye.
Acıkmış abisi.
Şiş yanarsın bak.
Veriyorum deminden beri ona da bir şeyler ama.
Nigar Hanım çayın soğuyor. İstersen biraz iç. Simit gelirse devam ederiz.
Git git otur oraya git.
Tamam.
Git yerine otur koş.
Senin tezekleri göstereyim mi tabii bu arada tekrar yine?
Ha, kurumak üzere ha. Ee, iki güne yakarız.
Evet evet.
Otur ya. Gel.
Ben geleyim istersen.
Doğrusu iki güne de böyle, hava böyle iyi olursa.
Bayağı bir kurumuş Nigar Hanım. Bak hafiflemiştir bayağı. Oo.
Ben dağıttım birini Adem Bey.
Olsun. O dağınık da yanar. Ya.
Ama o büyükler ilk yaptığın işte çok ıslatmadıkların dağılıyor.
Onlar acemiliğime geldi Nigar Hanım.
Aynen. Bunlar da hiç dağılma malma yok.
Evet, kurumuş kurumuş.
Hı hı. Ellerimizle <laughs> yıkarız şimdi.
Tabii ki. Evet. Eski milli ya, ya kömürümüz, yakacağımız bu. Arkadaşlar.
Ben de yıkayayım mı?
Nigar Hanım söyledi gerçi. Bu senin de kanalı var. Bu Ses Arı diye.
Eşi Emre, çocukları Ahat'la günlük hallerini çekiyorlar.
Evet. Evet. Onlara destek olursanız onlara da destek olursanız seviniriz. Oo.
Ya afiyet olsun.
Çay da mis gibi olmuş Nigar Hanım. Pide de güzel oldu. Böyle arasına domates koyayım. Nigar Hanım.
Efendim?
Biz yiyoruz, sen bakıyorsun. Biri yer, biri yer, biri bakar kıyamet oradan kopar derler de.
Ben bakıyorum olsun. Ben ben takipçilerimizin pozisyonundayım şu an.
Öyle mi?
Evet.
O zaman kusura bakmıyorsun değil mi? Hı.
Yok ben değil de izleyenlerimiz.
O zaman
Bir de şöyle deneyeyim bakayım ya. Karanlık gibi geliyor da bana. Belki ben öyle görüyorum telefonun ekranından.
Bir kere aydınlık ya.
olmazsa seni bir göze götürelim.
Gözüm görüyor ama karanlık görüyorum. <laughs> E o zaman veda edelim mi Adem Bey?
Bence de veda edelim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Bir kahvaltı soframız da burada.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Umarım beğenmişsinizdir.
Abone olmayı unutmayın.